Merhaba sevgili dostum. Her zaman söylediğim bir şey var. Bir insanın en iyi dostu da kendisidir. Maalesef en kötü düşmanı da yine kendisidir. Zihnimizde kurgularımız, dürtülerimiz, amaçlarımız, hedeflerimiz, ulaşmak istediğimiz noktalar bazen mutsuzluğumuzun ana nedeni olabiliyor. Mükemmel olmaya çalışırken hayatı kaçırıyoruz. Mükemmel olmaya çalışırken hayatın anlamını kaçırıyoruz. Aslında hiçbir şey mükemmel değil. Biz de mükemmel değiliz. Kaldı ki her şeyi mükemmel yapsak da mutluluğun garantisi yok. Mükemmel olamayız ama böyle bir şey gerçekleşmiş olsa da yine mutlu olacağımızın garantisi yok. Mükemmel olmaktan, mükemmel her şeyi yapmaktan vazgeçtiğimizde mutlu olmaya başlarız. Diğer taraftan insanlara kendimizi onaylatmaya çalışmaktan, herkesin bizi takdir etmesinden vazgeçtiğimizde de mutlu olmaya başlarız. Takdir edilmek, dış onaylı olmak, ev iyisi değil de el iyisi olmaya çalışmak en büyük mutsuzluk kaynaklarından biridir. Dışa bağımlı hale getirir ve sürekli başkaları bizi sevsin diye, sürekli başkaları bizi takdir etsin diye esir hayatı yaşarız. Onları müfettişe, kendimizi de adeta sınavdaki öğrenciye dönüştürmeye başlarız. Kendimizi sevdirmeye çalışmak da en büyük tuzaklardan biri. Neden kendimizi sevdirmeye çalışıyoruz ki? Niye herkes kendini sevdirmeye çalışmıyor da biz kendimizi sevdirmeye çalışıyoruz? Kendimizi sevdirmeye çalışmayacağız. İyi bir insan isek, adil bir insan isek, insanlara zararımız yoksa zaten biz sevilmeyi hak eden, sevilmeye layık biriyiz. Sevmeyen insana çaba göstermeyeceğiz. Biz sevilmeye layık olduğumuzdan şüphe etmiyorsak zaten bırakacağız. Bizi olduğu gibi seven insanlar sevsinler ve kendimizi sevdirmek yerine sevilmeye bırakmak zorundayız. Kendini sevdirmeye çalışan insanlar hep boyun eğerler, hep idare ederler, hep tavizler verirler. Sevilmek uğruna prensip diye bir şey kalmaz. Belki gururundan, kişiliğinden ödünler verebilir. Kendini sevdirmeye falan çalışma. Seni seven zaten seni olduğun gibi sever. Seni sevmeyen de şart sunar, koşul sunar, bahaneye bakar küsmek için veya senden kopmak için. Artık her şeyi dört dörtlük yapmaktan, her şeyi kuralına göre yapmaktan da sanırım vazgeçmenin zamanı geldi. Bazı insanlar havada toz tutar. Bazı insanlar her şeyi kuralına göre yapmaya çalışır ama yaşamın ruhunu kaybederler. Her şey kuralına göre olmasa da, her şey dört dörtlük olmasa da hayat yine güzel de olabilir. İlla ki sorunsuz bir hayatı düşünmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Sorunsuz bir hayat yok. Sorunsuz bir hayat için savaşmak yerine sorunlarla baş edecek gücü kazanmaya emeğimizi ve gücümüzü harcamak zorundayız. Sorunsuz bir hayat yok ama sorunlarla baş edecek bir gücün varsa, kendini böyle geliştirmişsen sorunlar seni korkutmaz. Her zaman önüne sorunlar çıkacaktır. Bekarken de sorunların olacak, evliyken de olacak, ilişkin varken de olacak, yokken de olacak, çocuğun olsa da olacak, olmasa da olacak, çalışsan da çalışmasan da hayatın her döneminde sorunların olacak. Ama önemli olan sorunların olup olmaması değil. Önemli olan bunlarla baş edecek güce ulaşıp ulaşmadığın, bu bilgilere ve bu yöntemlere sahip olup olmadığındır. Siyah beyaz düşünmek yine mutsuzluğun en büyük nedenlerinden biri. Ya hep ya hiç. Bazı insanlar hocam ben belirsizliğe gelemem, ben hayatta her şeyin net olmasını isteyen biriyim diyorlar ama bu mümkün değil. Bu hayatta her şey net olamaz ve hiçbir zaman olmayacaktır. Hayatın ne zaman sonlanacağını bile bilemezken bu kadar netlik peşinde koşmak beyhude bir çabadır. Her zaman söylediğim gibi gökyüzünü mızraklamak gibi anlamsız ve kendimizi avutmakla ilgili bir çabadır. Hayat her zaman net olmayacak. Bununla barışmak zorundayız. Belirsizlikle de savaşmak yerine belirsizliği kabullenmek, belirsizlikle barışmak zorundayız. Her zaman netlik olmayacak, her zaman siyah veya beyaz düşünmeyeceğiz. Gri rengiyle barışık olacağız. İnsan ne kadar gri olursa o kadar esner, o kadar yumuşak olur, o kadar hayattaki sorunlarla karşılaştığında evet bunlar olabilir, herkesin başına gelebilir, her zaman her şeye açık olabiliriz. Hayatın doğasında bu var diyerek stresi de azaltır. Bir olay yaşadığında o olayla ilgili büyütmeyen, olayı abartmayan tarafıyla da devreye girmiş olur ve o tarafıyla da bu problemi çözmüş olur. Onun için siyah beyaz düşünmeye gerek yok. Ya hep ya hiç diye bakmaya gerek yok. İnsanlar da öyledir aslında. Bir insan yüzde yüz iyi olamayabilir. yüzde yüz kötü de olmaz. İnsan içinde iyiyi de kötüyü de taşır. Ama hangisini daha çok ortaya çıkarırsa o iyi taraf olarak veya iyi insan olarak ortaya çıkar. Zaten iyi insan hiç hayatında kötülük yapmayan veya aklından bile kötülük geçirmeyen değil. Bunları bilmesine rağmen yapmayandır. Aklına kötülük geldiğinde bile bunu uygulamayan insandır. İşte siyah beyaz bakmak hayatı ikiye bölmektir. Oysa gri renk esnek olmak demektir. Başımıza bir olay geldiğinde kendimizi suçlamak, başkasını suçlamak yerine neden nasıllara odaklanmak yerine bunu nasıl çözebilirime odaklanmak demektir. Yine tek bir şeyle mutlu olmaktan vazgeçmektir aslında mutluluk. Mutluluk dediğin sadece bir işle, sadece bir eşle veya sadece anne babalıkla veya üretmekle veya yemek içmekle elde edilecek bir şey değildir. Mutluluk hayatın her alanında vardır. Ve insan her yaşadığı şeyde bir mutluluk bulabilir.
Saplantılı bir şekilde tek bir şeyle mutlu olmaya çalışırsak hem o tek şeyi bozmuş oluruz eninde sonunda, hem tüketmiş oluruz, hem de bir süre sonra o konuyla ilgili en küçük aksaklığa tahammül edemez hale geliriz. Bu hayatta tek bir şeyle mutlu olmaya çalışmak isteyen kişi hayatı kendine zehir eder. O tek kişiyle veya tek şeyle de bağımlı bir ilişki yürütür ve bir süre sonra onu da aslında tüketmeye başlar. Ne yapıyoruz? Mutlu olmak için önce hayata bakış açımızı değiştiriyoruz. Sonra bu bakış açımıza uygun davranışlar ve yollar seçiyoruz. Bu konuyla ilgili Düşündüğün Gibi Değil kitabımdan faydalanabilirsiniz. Hoşça kalın.